Arkadaşlar tekrar merhabalar. Mahoning tablo çalışmalarım da bitti. Burada görebildiğim tablomdan çıkan safkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Biraz kolay bir program var gibi ama gene de belli olmuyor bu Amerika yarışları. Sağ solu belli olmuyor açıkçası. Birinci koşu şartlı mücadelede Altınoğlu safkan ben de şanslı koşar durumda. Rakip 5, 4 hazır kıta atlardan ikincilikleri var. Bunlardan birinin ikincilikte kalma ya da kazanma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Ekürlerden 8 ara vermiş, o yüzden etkilenebilir. Ancak hiçbir at için burada gelmez demem. 3-8 yaşında formda safkan, hazır kıta safkan. Plaseler için kararları size bırakıyorum artık. Ben de ön planda çıkan 6, 5 ve 4 nolu safkanlar. Maiden dişi ikinci koşu 2 nolu safkan kayba koşmazsa bizde olduğu gibi Maiden'larda kazanması gerekir. Grubun hemen hemen üzerinde handikap puanıyla, kazancıyla bir safkan kazanması gerekir. 1 ve 7 arkadaşlar. Hani terslik olursa bunlar ön planda olabilirler. Dikkat edin derim. Tek kullanacak arkadaşlar. Üçüncü koşu tekrar Maiden. Yarışlarda çok ahım şahım yarışlar değil ki atlar da öyle bakın yani. Kazancı yüksek safkanlar var. 52, 54 handikaptalar. Yani zayıf atlar anlamına geliyor bu da. 5 burada tabelasız aldığı handikap puanıyla grubun üzerinde kaldı. Kaliteli bir at görünümünde. Tek kullanmıyorsanız burada herhangi bir atı 5 kuponlarda olsun. Önerim bu olur. 2-1 handikapsız bir at. 7 iyi bir şey çıkabilir bilemiyorum. 4 yaşının avantajını kullanacak olan 4-3. Şirketin atı diyeyim hadi 6. Yani hepsine kadar gider iş. Artık bütçeniz oranında at yazmanızı öneririm. Ancak tek kullanmıyorsanız 5 mutlaka kuponlarda olsun. 5, 1, 2 sırasıyla önereceğim safkanlar. Dördüncü koşu şartlı dişi. Burada da yine 5 yaşlı bakın yaş farkları olan safkanlar var. Mesafe kısa olmasına rağmen gene de kazanırda olan 7. 7 nolu safkan. Kalite handikap puanıyla grubun üzerinde tek olabilir bu safkan arkadaşlar. Yarışı kazanabilir. Tabi tablodan bunlar çıkıyor. Yani çok emin değilim. Böyle atları getirip böyle gruplara koyup kayba da koşturabiliyorlar. Handikap puanı en yüksek safkan farkındaysanız. Normalde daha yüksek bir AGF, %50 AGF koşması gereken bir safkan. İşte AGF'lerde 3. çıkmış mesela. 7. İşte dezavantaj. 7, 9, hazır kıta at 9, 3, yine hem yaş avantajları olan hem son yarışları başarılı olan safkanlar. Sürpriz 5'ten gelebilir 41 kalite puanıyla. Çok sürpriz ara vermiş bu safkanda 8 gibi.
Burası da bende böyle çıkıyor. Karar size bırakıyorum. 5. koşu yine şartlı dişi. Burada da 5 nolu safkan arkadaşlar. Ben de kalite handikap puanı ile yüksek verdi ki 6.lığından önceki yarışı ikincilik. Bu safkanlar, böyle gelen safkanlar üst gruptan bu gruplara düşen safkanlar olurlar. Yine bakın handikap puanı en yüksek at. Koşmak isterse bu grubu da geçme potansiyelini barındırır, kazanabilir. Yani böyle geri planda kalmış. İşte yukarıdaki atın aynısı. Daha yüksek AGF'li favori olması gereken bir safkan idi 5. Ekürler 1, diğer ekürü çıkmış yarıştan. 1 AGF kalite puanı yüksek veren bir safkan. 2 gene grupta kalite puanı yüksek veren safkan. Bunlar sürpriz bende çıkarlar ancak biri favori, biri çok geri planda ve diğer atlar birbirlerine yakınlar. Hazır kıt ama 8 yaşının dezavantajı olur. 3. Diğer atlar artık tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. 6. koşu şartlı dişi mücadele. Burada da 2 nolu safkan eğer koşarsa kazanır da. Ancak bunun da bir 221 günlük arası var. Hani etkilenir mi tam bilemiyorum, kestiremedim de. Bunlar da 4 yaşlılar. 3 yaşlara göre biraz daha avantajlı koşarlar. 3 yaşlı İngilizler de var burada. 6 bu atın bakın ciddi rakibi oluyor. 39-39 verdi ki 2'yi tek kullanmıyorsanız 6'yı mutlak kuponlarınızı öneririm. Sürprizini 3 yapabilir. Bu da yakın verdi. Ve diğer atlar 8 son yarışını kazanan at gibi mesela. Böyle sonuçlar çıkabiliyor buralarda. Görebildiğim bu. 7. şartlı dişi son koşu satış koşusu 8 nolu safkan. Bu da kalite handikap puanıyla grubun iyi yerinde duruyor. 2 ara vermiş. Bu da aradan etkilenmez ise iyi yarış gelir bu safkandan da. Etkilenirse 8 tek kalabilir, tek olabilir arkadaşlar. Yarışında favorisi. Yukarıdakiler favori değildi bakın. Burada bu favori çıkıyor 8. Yani yukarıdakilerin de böyle favori çıkması gerekirdi. İşte böyle durumlar var. 8 normalde tek olması gereken safkan 2'nin eksik koşma ihtimaline karşı eğer aradan etkilenmezse ciddi rakibi 2. 5-4 buranın sürpriz yapabilecek kapasiteye sahip safkanlar. Mahoning bugün bende böyleydi arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.